Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Ee, geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları iki bin yirmi iki Mayıs ayında neler yaşayacak? Neler bekliyor sizleri sevgili aslanlar Mayıs ayı? Umarım güzellikler olur hayatınızda. Evet, kartlarımı karıştırırken e, ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone ol, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız e, çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu aktifleştirmeyi de ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan e, anında haber alırsınız. E, bu arada e, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan e, bana ulaşabilirler. E, benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. E, orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım. Şimdiden iyi, e, iyi izlemeler. Umarım iyisinizdir. E, beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım. Bakalım Aslan Burcu'nu Mayıs ayında neler bekliyor? Oo, dünya kapıları açılıyor Aslan Burcu. E, yaptığın işte tanınıyorsun, ünlü oluyorsun. Belki ünün yurt dışına taşıyor. Ya da yurt dışı bağlantıları, bağlantılı bir işte çalışabilirsin. E, ilişkide belki çok güzel bir ilişki e, dü-, e, dünyaları verecek. Yani özel yaşamda bolluk, bereket, sağlık, e, eğitimde belki yurt dışı, e, yurt dışına gidebilirsiniz. Evet, değnek şövalyesi, ateş enerjisi. Ee, siz de bir ateş, ateş burcusunuz. Bir şeye sabırsızlanıyorsunuz. Bir an önce ne olması gerekiyorsa olsun diyorsunuz. Bir şeyler ağır gidiyor. Burada da tılsımların yedilisi, para yedilisi. Bir şeyler ağır gidiyor, zaman alıyor. Belki elinizdeki birikim yetmiyor, belki maaşınız yetmiyor. Yatırım yapacaksınız e, veyahut da işte geçinemiyorsunuz. Sıkıntınız var para konusunda. Diyor ki sürpriz gelişmeler olacak, merak etme. Evet, beklentiniz var. Ee, bir konuyla alakalı Yani sanki bir adım atmışsınız ama henüz sonucu belli değil. Ee, ama haber bekliyorsunuz. Gelecek haber e, olumlu olacak diyor. Bir fırsatı bırakmışsınız, bir başka bir fırsata tutunmuşsunuz. Bu yeni bir ilişki olabilir, yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim ya da sağlıkta bir e, şey ya da yatırımda. E, e, gelecek haber güzel olacak diyor. Çünkü bakın değneklerin dörtlüsü, emeklerinin karşılığını almak var. E, alınan bol ödül, e, kutlamalar, belki e, okul bitireceksiniz, kutlama yapacaksınız. Belki yaptığınız bir proje ödül alacak, emekli olabilirsiniz. Ektiğiniz e, ne ektiyseniz e, hasatını bol e, toplayacaksınız. Yani emeklerinizin karşılığını almak var. Eğer ilişki ise de ilişkide söz, nişan, düğün gibi. Evet, e, değnek e, üçlüsü, yani ateş burcu olduğunuz gayet e, net e, bir şey. E, değnekler ateş enerjisi biliyorsunuz. Haberler var, güzel güzel haberler bekliyorsunuz. O haberle, haberleri almanız an meselesi ve evet bir kez daha değnek e, kartı çıktı. Ateş enerjisi, kavgalar, tartışmalar, belki aile içinde, belki işte, belki kariyerde, belki eğitimde, belki sağlıkta mücadeleniz var. Ee, belki kariyerde rakipleriniz var, yaptığınız işte rakipleriniz var, kıskanan insanlar var etrafınızda, çekemeyenler olabilir. Ee, ama diyor ki pes etme, inandığını savun, sen kazanacaksın. Karşı taraf hiçbir şey yapamayacak. Evet, aşıklar kartı çıktı. Bekarlar, hayatınızın aşkını bulabilirsiniz, ruh eşinizi. Başka konularda yatırım yapmak isteyenler, yol ayrımında olanlar, karar vermek isteyenler verecekleri kararın çok olumlu olacağını söylüyor. Eğer sağlıkta da bir sorun varsa mutlaka düzelecek diyor. Ve para onlusu, bakın beklenmedik paralar, kazançta yükseliş, gelir artışı, mutlu bir aile hayatı, aileden gelecek miras, yani güzel paralar var. Belki yaptığınız iş çok iyi gelir getirecek. Evet, burada değneklerin onlusu, yoğun bir dönem geçiriyorsunuz olabilir. Yükünüz çok ağır, çok çalışıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Ee, belki stresiniz, sıkıntınız var.
Böyle bir dönemde e, sağlık sorunu olabilir, bel, boyun, sırt e, ağrıları yaşayabilirsiniz. Ya da artık kaldıramayacağınız kadar yükünüz var. Meleklerinizden diyor yardım isteyin. Ve değnek sekizlisi, böyle bir dönemi bitireceksiniz tabii ki. E, değnek sekizlisi güzel haberlerin, hızlı hızlı haberlerin geleceğini söylüyor. Çünkü size çok güzel kapılar açılıyor, çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda ve her şey hızlı bir şekilde olacak. Artık hızlanıyor her şey. Evet, sabırsızlanıyorsunuz, kuşkularınız var, e, kafanızda kuşkular var. Bir sorunu çok fazla, fazla e, analiz ediyorsunuz, kafanızın içinde yiyip bitiriyorsunuz kendinizi ama diyor ki e, karar verirsen mutlaka bir çözüm yolu var. Evet, kendinize güveniyorsunuz ama gelirde bir tıkanıklık var ya da işlerde ağır gitme var. Sürpriz gelişmeler olacak. Kendinize e, güveniniz sonsuz, ben her şeyi yapabilirim, elimden her şey geliyor diyor. Evet, para konusunda e, ya da işlerde sürpriz gelişmeler olacak. Evet, değnek kralı. Belki kendi işinizi yapıyorsunuz, kendi işinizin patronusunuz. Başka bir iş bağlantısı yapıyorsunuz ya da artık e, enerjinizin yükselme zamanı, güç kazanma zamanınız, e, değnek kralı e, güç ka- kazanma, verimli olma zamanı diyor. Evet, bir sorununuz çözülüyor ve karşılığında emeklerinizin e, karşılığı olan ödülleri alıyorsunuz. Artık bu her neyse sorun aniden çözülecek, kılıçası. Bitiriyorsunuz sorunları ve zafer kazanıyorsunuz. Emeklerinizin karşılığı alınacak iş, ilişki, kariyer, eğitim, artık neyse, sağlık, yatırım ve e, hayal kuruyorsunuz, oturmuşsunuz. Şu ara e, sezgileriniz güçlü. E, belki de e, hayallerinizle alakalı rüyalar görüyorsunuz. Bu rüyalar e, haberci rüyalar, gerçekleşme olanağı yüksek rüyalar e, ve e, değnek üç, e, pardon tılsımların üçlüsü, yani para üçlüsü, konumda durumda yükseliş e, var. E, ya kendi işinizi kuracaksınız, e, eğer başka birinin yanında çalışıyorsanız bir şirkette terfi edebilirsiniz, bir üst konuma geçebilirsiniz. Verdiğiniz mücadelede siz kazanacaksınız diyor. Yükseliş var kesinlikle, e, durumunuzda yükseliş var. Eğer ilişki ise de mutlaka bir üst noktaya taşınacak bu ilişki. Evet, e, Aşıklar kartının üstüne yatak kartı çıktı. Eğer bir sağlık sorunu olan varsa aranızda bu sağlık sorununun düzeleceğini söylüyor Aşıklar kartı. Ama değilse de beklediğiniz bir ilişki, beklediğiniz bir iş, kariyer, eğitim biraz ara ver, mola ver diyor. Dinlenmeye gayret et, stresten uzak dur. Zamanı gelince olacak. Dinlenmenizde uyarıyor, dinlenmeniz gerektiğinde, gerektiği konusunda. Evet, Azize kartı, bilmediğiniz bir şeyler ortaya çıkabilir. Belki mirasla ilgili ya da işte e, yaptığınız yatırımlarla alakalı bilmediğiniz bir şeyler var burada. Azize kartı sırlar diyor. E, sırlar ortaya çıkabilir ya da merak ediyorsunuz. Merak ettiğiniz şeyleri duyabilirsiniz ve burada e, kupa birlisi, yani tılsım e, kupaların ası, sevinç, e, heyecan, kalp heyecanı yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız. Belki çok güzel bir haber alacaksınız ya da bekarsanız aşık olacaksınız. E, evet, öyle gelişmeler var. Bir şeylere söyleniyorsunuz. Sinirleniyorsunuz belki, sert bir konuşma yapacaksınız ve e, bu konuşma işe yarayacak diyor kılıçların prensi. Ve e, evet, e, imparatoriçe kartı çıktı. Niyetinizle alakalı bolluk, bereket geliyor. Kendi işinizi yapıyorsanız bayağı iyi kazançlar var. Evlilik kartı da e, bu bir yerde de evlilik kartı, evlenmek mi istiyorsunuz? E, kafanızda soru işaretleri var ama çok güzel bir evlilik olacak diyor. Verimli, bereketli, mutlu, huzurlu. Bebek bekliyor, bebek bebek bekleyenler, yani bebekleri olsun isteyenlere bebek haberi veriyor. İşlerde, gelecekte bolluk, bereket diyor. Evet, bir iş çıkacak karşınıza. Para konusunda sıkıntıları olanlar aranızda bir fırsat çıkacak mutlaka ve kendinize güveniyorsunuz. O ben her şeyi yapabilirim diyorsunuz. Toparlayacaksınız. Evet, dua ediyorsunuz niyetinizle alakalı. Evet, yardım istiyorsunuz Allah'tan. Artık konunuz neyse yardımınız gelecek, dualarınız kabul olmuş, mutlaka karşılığı var diyor.
Ve niyetinizle alakalı diyor ki e, sabırlı olun, sakin olun. Belki şu an kendinizi yalnız hissediyorsunuz, içinize çekildiniz, e, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Diyor ki zaten sabırlı ol, sakin ol e, ve bekle. Yolun aydınlanacak mutlaka ki haberiniz geliyor bakın. Kutlamanız var, emeklerinizin karşılığını almak var niyetinizle alakalı. Evet, kurduğunuz hayaller gerçekleşecek. Haberler olumlu geliyor. Bakın burada bolluk, bereket var. Para sıkıntısı olanlar e, mutlaka gelirde yükseliş var. Ve ilişki e, kupaların ikilisi. Hayatınızda biri yoksa biriyle karşılaşacaksınız ve ruh eşiniz olacak. E, onunla evliliğe gidebilirsiniz. E, iş görüşmesi ise kariyer, iş, eğitim, artık e, başka bir görüşme mutlaka olumlu olacak diyor. E, karşı taraf sizi çok iyi karşılayacak, anlaşma sağlanacak diyor. Evet. E, Aşklar kartının üstüne kılıç dörtlüsü çıktı. Burada da e, kupa sekizlisi. Sanki bir yerlere gitmek istiyorsunuz. E, bir karar aşamasındasınız. Belki bir yol ayrımındasınız. Yer değiştirmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. E, gidiş var. Ya tatile gideceksiniz ya da yerinizi, evinizi, işinizi değiştireceksiniz. Ve yeni başlangıç var. Bakın tılsımların sekizlisi, yeni bir ilişki, yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim ee, ya da e, öğrenmeniz gereken bir e, iş var. Onun için kurs. Evet, huzursuzluğunuz var, gece uykusuzluğu, endişeler, sıkıntılar, gözyaşları, kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz bir konuda ama gereksiz diyor çünkü sonucu iyi olacak, güzel haberler alacaksınız diyor. Eğer sağlık sorunuysa da mutlaka düzelme çıktı zaten. Ve bakalım e, Tanrıça rehberliği kartımız, kehanet kartımız ne diyecek? Sedna Melek ne diyormuş? Sınırsız kaynak. E, büyünün ve bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Evet, endişe etmeyin. Güzel gelir var, gelirde yükseliş var. Yani e, Gerçekten çok daha iyi bir konuma geleceksiniz. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca e, zil butonunu da aktif ederseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Kehanet, e, F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca e, benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da e, bakımlar yapıyorum. E, ayrıca burç yorumları yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım, iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da esirgemezseniz çok sevinirim. Bir dahaki ay e, videolarda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.